Gördüm İzdego'yu. Okey. Ben onu takip ediyorum şu an. Tamam, ondayım ben şu anda, gidiyor. Şu anda o adam girecek. Lan o adam bekliyorum. O zıpla, o test, o test, o test, o test. Oy! Lan vur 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 vur. Elimi düşürüyor guardlar. Oy! Oy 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 oy. O ne? Oğlum bu ne? <laughs> 25 kişi almışsın. Of.
Emre aleykümselam aleykümselam. Oğlum bana niye bir şey düşmedi lan? Rol düştü beyler. Bizim partiye düştü de. Niye bana düşmedi lan gene bir şey?
En sevdiğim. Yandı mı lan? Artı 4'e de yanmazsın be. Yanar mı artı 4'e? Puh! Ananı avradını. Artı 4'e yandı, gördünüz mü abi? Bu da yandı lan galiba. Oğlum bu ne? Senin ananı avradını anvil gibi. Püh be! Allah belanı versin. Kumar bitti beyler, bu kadar. Artı 4'e yandı lan üçü de. Aa, olaya bak. Bu kadar cenabetini daha kendim bu dışında vallahi billahi görmedim ya. Aa, mevzuya bak lan.
Aslan avını anlat bro. Bak şimdi aslan avı, bir aslanın elinde mukri vardı. Muro yanaşıyordu avına. Bu adama pot bastıracağım. Secret'tan arkadaşımız. Selam.
Dur bir R'ye vurayım. Buradan ölür mü R ile? Ölmez, tamam güzel. Bir çara baksın da dur lan bir görünmezlik basayım. Hatta ekse nasıl? Ekse öldüreyim mi? Aa. Aha pot basmaya başladı. Vur bir tane hadi vur. Vur. Vur lan. Ulan Scorpion Sight taktı. Ton atacak. Lan canı dolacak. Murat yaptığın iş mi senin şu an? Adam Scorpion Sight taktı. Ölmeyecek. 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 Daha ölmez. Ben de vurayım Apostora. Ben de vurayım Apostora. Apostora ölsün bak. Milyon IQ hareket. Şu Aposta vur Muro. Vur Muro. O kesmeden ben keseyim. Ya adam taktı itemini dönüp beni kesecek. Vallahi ölüyorum. <laughs> Kritik yok. Muro ölme. Muro ölme. Güzel. İlerliyoruz.
Aramayın artık. Bu kim ya? Ne lan?
Alo.
Heh.
Ben bahçede saklandım Gökhan, yayın bitince haber ver olur mu?
<laughs> Tamam aşkım. Ay, sesin yayına gidiyor aşkım. Ne yapacağız aşkım şimdi?
Ama sana söyledim kapat diye.
<laughs> Endless. Endless senin... Endless beni sinirlendirme.
Ama çok... Nasıl küfür o bana mı? Bana ben de konuşuyorsun farkında mısın?
<laughs>
Hayırdır bro? Kurban var mı? Alo.
Alo efendim aşkım.
Tamam ben bahçedeyim, hadi kapat.
<laughs> Hadi hadi gel gel bahçeden gel.
Tamam geliyorum eyvallah.
FR 60 aç sollu. Yaklaş. Hazır. Vur. Bunun ilerisine 70'lerini tekrar yürü. Hazır. Devam et. İlerle ilerle ilerle. Hazır. İyice ilerle.
Sağ mana çekeceksin.
Sollu hazır. Vur. 45 de vur.
Tek mana çek oraya.
Çift 45 vur.
Varsa.
Çift 45 vur buraya da. Buraya da çift 45 vur. Çift 45 vur. Vur çift 45.
Bana falan vur atak yaptırabilirsin.
Şimdi geri gel hafif. Hafif geri gel. Hafif geri gel. Geri gel. Potlayarak geri gel. Buradan FL 18 oyna.
Mikes alacağım.
Oraya doğru çıkarak 18 oyna.
Bastım da düştü amına koyayım.
Vampirik at şimdi birlikte. Mik yapmadı. Aşağıdan partinden yaz çek beni diye. Oyna 18 oyna.
Aldım bir 10.
Soluna dön bir FR 60. Yaklaş. Hazır. Vur. Hemen arkasına yürü 70'lerine. Devam et 70'lerine. Yürü yürü yürü. Durma durma durma. Devam et. Devam et. Sağla hazır. Vur. 45 de vur. Çift 45 vur sonra sağlı. Sağ çift 45 vur. Dön şimdi geriye tekrardan. FL'yi tut. 18 oyna. Seri. Buradan. Buradan 18 oyna.
Tamam. Kim istiyor reisi?
9 MD'si var. 9 da VB'si var. Ama bizim de yüreğimiz var be kardeş.
Ne diyeyim lan sen?
Dur müzik açayım. Canımı aç be kanka. 9 M'den var ama.
Ya bir hatamız var ama olmaz ki ya. Olmaz böyle ya.
Aha aha. VS mi VS mi? Vallahi VS atacak ha, dur dur. Şunları koy. Kankam şu takıyı takayım ya. Üstümdeki silahı çıkartamıyorum biliyor musun? Ha şimdi. Oradan mecbur üstümde yer yoktu. Kusura bakma. Üstümde vallahi yer yoktu. Yoksa takıyı takmazdım. Silahları çıkartamıyordum yoksa.
Süper atarsa ölürüm bu arada. Bu adam süper atarsa ben ölürüm. Atak kırma nedir lan? Oğlum sen oynayacağın presi sokayım ya. Atak kırma atılır mı Mage'ye? Lan! Lan! Sen de gel. Az önce artistik yapıyordunuz orada biz. Az önce artistik yapıyordunuz. Eğer o moba değmezse öldüm biliyorsun değil mi? Aa, XP gitti. Ana! Oğlum az önce artistik yapıyordunuz kalabalıkta. Ana! Adam XP gitti lan. Atma o DB. Atma. Kanka sen öldün ya. Bence sen öldün biliyorsun değil mi? Bak, bak atak yapma, atak yapma. Helat, helat.
Durma daha, daha durma. 3-5 parti adam var. Seri vur. Vur vur seri vur. Durma durma durma, ben vuramadım. Sen vur. Vur vur vur. 45 de vur. Sonra geri gel. Full geri gel. Full geri gel. 2 parti de geri gel. Geri gel. Geri gel. 2'yi ben alacağım bizden.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.